Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 5 Kasım Cumartesi ve tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün için yine çok güzel analizlerimiz, çok güzel karşılaşmalarımız olduğunu düşünüyorum. Sizler için toplamda 3 tane karşılaşma seçtim. Biraz böyle hafif uzun, hafif böyle iyice anlatabildiğim kadar iyice bir şekilde analizini etmeye çalışacağım karşılaşmaların ve tercihlerini hem rolling açısından hem de kombine açısından hem de riskli gördüğüm birkaç tercihi de sizlere sunacağım. Siz de size uygun olan tercihleri değerlendirip kombinelerinize veya ekstra canlıdan takip etmek açısından ekleyip takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikle uyarılarımı yapmak istiyorum. 18 yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizler için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Aynı zamanda bugün verecek olduğum tercihler ve analizler kendi tercihlerim, kendi analizlerim olacaktır. Lütfen bunları değerlendirmeden önce kendi analizlerinizi de katabilirsiniz. Bugün cumartesi, biliyorsunuz akşam bir derbimiz var. Galatasaray Beşiktaş derbisi. Umarım çok keyifli ve seyir zevki açısından da güzel bir derbi geçer. Videonun sonunda o derbiden de biraz konuşup biraz da böyle hafiften bir analiz de yapabiliriz. Bugün hangi karşılaşmaları analiz edeceğiz bakalım. Bugün Brommapojkarna, Örgryte, SaintGallen, Grasshoppers ve Sporting Lisbon Guimarães karşılaşmalarının analizini bu videoda bulabileceksiniz. O zaman videomuza başlayabiliriz. İlk karşılaşmamız İsveç'ten Brommapojkarna Örgryte karşılaşması. Karşılaşmamız 19.00'da oynanacak. Artık İsveç'te son haftaya girdik. Bu hafta onların ligi için son hafta ve son karşılaşma. Brommapojkarna şampiyonluğunu ilan etti. Artık şampiyon. Onlar için bu karşılaşmanın yani şampiyonluk açısından bir önemi olmayacak. Ama Örgryte için o şekilde değil. Örgryte kümede kalmak istiyor ve <clears throat> orada bir puan karmaşası var. Puan alma ve kazanma savaşı içindeler. O yüzden Örgryte için bu karşılaşmanın ben açıkçası önemli olduğunu düşünüyorum. Kümede kalmak isteyeceklerdir. Alt sıralarda olmasına rağmen hücum futbolunda bir etki gösteren Örgryte 29 karşılaşmada 44 gol attı ama 41 tane de gol yediler. Biraz defansif anlamda evet sorunlar çekiyorlar ama İsveç'te hem takımlar gol atıp gol yeme anlamında bize bayağı katkı veriyorlar ve bahis açısından da bize kazandırdıklarını düşünüyorum. Bu karşılaşmanın aynı zamanda Örgryte için önemi olduğundan kaynaklı güzel bir karşılaşma olacaktır. Ama Brommapojkarna da hücum futbol anlamında çok üstün. Hani biraz rotasyona çıksa bile bu karşılaşmaya ben yine de gol atabileceklerini düşünüyorum. Çünkü yani iyiler. Biraz da prestij açısından da yine çıkmak ve kazanmak isteyeceklerdir bu karşılaşmayı. Örgryte deplasman karşılaşmalarında daha iyi bir performans gösterdi. Yani deplasman karşılaşmalarında daha iyi bir performans gösterip daha çok puan toplamış ve deplasmanda gol atabildiklerini de görebiliyoruz. Yine defansif anlamda bir sorunlar yaşıyor ama bir şekilde gol atıyorlar. Bu karşılaşmada da onlar için büyük bir önemi olduğundan kaynaklı ben açıkçası gollü bir karşılaşma bekliyorum. Örgryte tarafından gol bekliyorum. Aynı zamanda ev sahibinden de gol beklediğim için karşılıklı gol var tercihi benim ideal tercihim olacak. İlk yarısından gol tercihini rolling açısından değerlendirebiliriz. Güven bahsim bu karşılaşma için maç geneli 1.5 üst tercihi olacak. Aynı zamanda canlıdan takip eden arkadaşlarım bu karşılaşmayı 2.5 üstüne kadar takip edebilirler. Biraz daha riskli kombine tercihleri arayan arkadaşlarım için deplasman 1.5 üst tercihi. Favori olmamasına rağmen Örgryte tarafından deplasman 1.5 üst tercihini biraz daha riskli bir şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarım varsa değerlendirebilirler. Güzel bir oranı var. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Aynı zamanda bu karşılaşmada özellikle Örgryte tarafının geride olduğu bir senaryoda korner bahislerini de takip edip değerlendirebiliriz. Önemli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum ve gollü geçecektir. 2.5 üst gol barajında rahat aşacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdiden herkese bol şanslar. Bir sonraki karşılaşmamıza geçebiliriz. Bir sonraki karşılaşmamız İsviçre'den St. Gallen Grasshoppers karşılaşması. Bu karşılaşmada evinde iyi bir performans gösteren St. Gallen'ı ve deplasmanda güzel bir performans gösteren Grasshoppers'ı inceleyeceğiz. Yani bizim için güzel bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Analizimi de ona göre yapacağım. İki takım da aslında hücum anlamında iyi işler gösteriyorlar, iyi işler çıkarıyorlar. Ama özellikle Grasshoppers defansif anlamda büyük sorunlar yaşıyor. 14 karşılaşmada 28 tane gol yediler. Yani maç başına ortalama 2 gol yemişler. Yani bu defansif anlamda gerçekten bir sorun yaşadıklarını bize teşkil ediyor. Ama deplasmanda da gol atabilen, puan alabilen, puan kazanabilen bir takım. O yüzden açıkçası ben bu karşılaşmada da deplasmanda bir gol bulabileceğini düşünüyorum. St. Gallen da ev sahibiyken hani iyi performans gösteriyor. 7 karşılaşmada 13 tane gol bulmuş. Açıkçası evde de yani bir gol görebiliriz ve gollü bir karşılaşma olacağını düşündüğüm bir karşılaşma. Karşılıklı gol var tercihi yine bu karşılaşma için ideal tercihim olacak. İlk yarısından bu karşılaşmada da gol değerlendirebiliriz. Güven bahsi seçeneği olarak da maç geneli 1.5 üst tercihi güzel bir tercih olacaktır. Aynı zamanda iki takımın da destek vereceği şekilde karşılaşmanın 2.5 üste kadar da taşınabileceğini düşünüyorum. Biraz daha riskli bir tercih arayan arkadaşlarım 3.5 üst tercihini de değerlendirebilirler. Yurt dışından oynayan arkadaşlarım bu karşılaşma için her iki takım da ikişer gol atar tercihini biraz sürpriz bir şekilde değerlendirmek istiyorlarsa değerlendirebilirler. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. O zaman son karşılaşmamıza geçebiliriz. Son karşılaşmamız Portekiz'den Sporting Lisbon Guimarães karşılaşması. Sporting Lisbon takımı için bir önceki karşılaşması olan Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında Frankfurt'a karşı bir karşılaşmasında analiz etmiştik ve bütün tercihlerimiz kazandı. Çok güzel bir karşılaşma oldu. Yani Frankfurt 2-1'lik bir galibiyet aldı Sporting Lisbon'a karşı ve hani geriden gelip kazandı. Sporting Lisbon hani bu mağlubiyetle beraber grubu 3. olarak tamamladı ve UEFA'da devam edecek bir playoff oynayacak UEFA'da. Ligde de konuşmuştuk. Hani bir önceki lig maçını kaybetmişti ve kupadan da elenmişti Sporting Lisbon. O yüzden hani bunlar için artık sadece ellerinde yani Şampiyonlar Ligi de gitti ve UEFA artık Şubat'ta devam edecek. Yani lig kaldı ellerinde ve bu lig açısından da artık puan toplayıp hani üst sıralara biraz daha yetişmesi lazım. Şu an Benfica ile arasında 12 puan farkı var ve maç eksiği olmadan şu an 12 puan farkını hani bir şekilde kapatmak için bu karşılaşmayı kazanmak isteyecektir. Guimarães de aslında İyi performans gösteren bir takım. Yani şu an Sporting'in üstündeler ama karşılaşmalar biraz golsüz geçiyor. Ligde en az gol yiyen 4. takım Guimarães ama Sporting Lizbon evinde bu durumu bozacaktır diye düşünüyorum. Eğer hani erken bir gol gelirse özellikle Sporting tarafından karşılaşma açılacaktır. Onun dışında Guimarães gol atarsa biraz kapanacağını düşünüyorum açıkçası. Kapanan bir takım ama Sporting Lizbon kalite anlamında bu kapanışı bence açabilecek bir takım. Özellikle bir golle beraber açılacaktır ve hani deplasmanda açık bir futbol gösterirse Sporting Lizbon rahat bir şekilde ikinci golü de bulabilir diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada tercihlerim ev sahibi 1.5 üst tercih olacak ideal anlamda. Maç geneli 1.5 üst tercihinde güven bahsi olarak sizlere önereceğim. Aynı zamanda bu karşılaşmanın 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Guimarães de bir gol bulabilir Sporting'e karşı. Ve bu karşılaşma için şunları da önermek istiyorum. Eğer Guimarães öne geçerse hani böyle bir senaryoda kornerler gelecektir. Candan takip eden arkadaşlarım korner baremlerini, korner bahislerini de bu karşılaşma için takip edebilirler. Güzel bir karşılaşma ve kazançlı bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Bugün sizlere toplamda 3 tane karşılaşma analiz ettim. 3 tane güzel, bence keyifli ve aynı zamanda kazandıracağını düşündüğüm karşılaşmaları sizlere analiz ettim. Bunları değerlendirmeden önce lütfen kendi analizlerinizi de katabilirsiniz. Siz de karşılaşmalara bakın, açın. Hani karşılaşmaların durumu hakkında, takımların durumu hakkında açıp siz de analiz edebilirsiniz. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bugün biliyorsunuz ligimizde Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Yani ana kanalımızda bu derbi ile ilgili bir skor yarışması olduğu için açıkçası çok hani skora yönelik analizler yapmayacağım ama bu karşılaşmada iki tane korner anlamında korneri seven kanat futbolu oynayan iki takımı izleyeceğiz. Hem Galatasaray hem Beşiktaş. Beşiktaş'ın biliyorsunuz teknik direktörü değişti. Şenol Güneş geldi. Açıkçası hani ne kadar büyük bir etki yapar çok hani bilmiyorum. <clears throat> Bunu göreceğiz ama ben böyle çok büyük bir etki yapacağını düşünmüyorum Şenol Güneş'in. Yani sorun biraz daha böyle teknik adamdan çok hani biraz daha farklı yerlerde sorunlar olduğunu da düşünüyorum. Eğer bunlar bir şekilde düzelirse Beşiktaş'ı milli aradan sonra çok daha farklı bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum. Yani karşılaşmada ben korner baremlerini önereceğim. Hem ilk yarıdan 4 korner barajının açılacağını, maç genelinde 9-10 korner barajının ben açıkçası açılacağını düşünüyorum. Güzel bir karşılaşma olacaktır. Umarım seyir zevki anlamında da güzel bir karşılaşma olur. Aynı zamanda bu karşılaşmayla ilgili skor tahminlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Desteğinizi bekliyoruz. Beni şu dakikaya kadar dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Herkese bol şanslar. Sağlıcakla kalın.